Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karşımda gördüğünüz İspanya abur cuburlarını deneyeceğiz. Hepsini puanlayacağız. En çok beğendiğimizi seçeceğiz. Arkada kameraya çeken kişiye de döneceğim. Ona da soracağım. İlk önce hangisinden başlarım? Şu. Tamam. Bu böyle toz bir şey, içinde şu gördüğünüz şeyler var. İspanyolca bilmiyorum. O yüzden yani siz biliyorsanız yorumlarda belirtirsiniz.
Resminden anlaşılıyor.
Ne ki bunlar?
Soslu mısır.
Bir soslu mısır da diğerleri ne işte?
Çekirdek içi.
Çekirdek içi ve
Bilmiyorum. Öbürünü ben de anlamadım.
tamam.
Ha şeymiş bu da cips. Küçük cipsler.
Ha tamam.
Yuvarlak cips.
Mini bombalar yazıyor.
Mini bomba.
Açalım. Bunu ağzımıza döküyormuşuz.
Ama önce bir eline döküp göster bence, içindekileri bir görelim.
Tamam. İçinde bunlar var arkadaşlar.
Ha, tamam işte bak getir. Getir ben de bakayım.
Bak.
Şu minik cips. Değil mi? Bakalım. Aynen bu cips. Şu soslu mısır.
Hı.
Şu da bildiğimiz normal çekirdek içi.
Çekirdek.
Hı. Ye bakalım.
Neden yediğin her şeyden çıtır çıtır ses çıktı ya?
Ben çok beğendim.
Ben buna sen kaç veriyorsun?
Kaç üzerinden?
10 üzerinden.
10 üzerinden ben buna 9 veririm. Ben soslu mısırı çok severim. Çekirdeği de çok severim. Cips de güzel.
Bence bu 8 yani. Çok da abartmayacağım.
Tamam.
Diğerine bakalım.
Diğeri Aspito.
Bu böyle küçük uzun cipsler.
Aspitos. Evet.
%100 mısır cipsi.
Evet. Aspitos %100 mısırdan yapılmış sağlıklı cips.
Açalım. Açılmadı. Diğer taraftan deneyelim. Aha açıldı arkadaşlar.
Tamam. Sadece içindekilerde bakıyoruz. Mısır var.
Evet.
Tuz var.
Hı hı.
Ve ayçiçek yağı var. Başka hiçbir şey yok. Galeta şeklinde cips yapmışlar.
Evet.
Uzun uzun.
Nasıl?
Buna da 7 veriyorum.
Ben bunu daha önce denemiştim. Yani zaten hem tadı çok güzel değil, bir de böyle biraz dişlere yapışıyor yerken. Ben buna 6 veriyorum.
Peki. Son ürünümüz olan %70 kakaolu çikolataya bakalım.
Ve bademli.
Bu normal işte çikolata arkadaşlar. Ben genelde bitter çikolataları çok sevmiyorum. O yüzden belki düşük puan veririm. Şöyle. Açtım. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Şekli güzelmiş. Bir parça deneyim. Ben de bir parça deneyeyim. İçinde değişik muz gibi bir tat var.
Bana muz tadı gelmedi de. Yani %70 kakao çok fazla. Dediğin gibi ben de bitter çikolatayı çok sevmiyorum. %70 değil de yani %60 olsa belki daha çok sevebilirdim. Sütlü çikolatayı daha çok seviyorum. O yüzden benim buna puanım yani 6. 6 falan.
5,5.
5,5 6. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.